Arkadaşlar merhaba. Kip eklerini göreceğiz bugün. E, kip ekleri haber kipi ve dilek kipi diye ikiye ayrılıyor. Haber kipleri dediğinde bilinen geçmiş zaman, e, duyulan geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman ve geniş zaman olmak üzere beşe ayrılıyor. Dilek kipleri ise gereklilik kipi, şart kipi, istek kipi ve emir kipi olmak üzere dörde ayrılıyor. Haber kipleri arkadaşlar zaman anlamı taşıyan kiplerdir. Bize zaman anlamı taşıyan dediğinde neye bakıyoruz? Arkadaşlar haber kiplerine, ki zaten isimlerine baktığımızda hepsi zaman zaman diye bitiyor arkadaşlar. Dilek kiplerinde gördüğünüz gibi zaman anlamı yok, isimlerinde de yok arkadaşlar. Zaman anlamı vardır dediğinde haber kipi, hangisinde zaman anlamı yoktur dediğinde dilek kiplerine bakıyoruz. Peki haber kiplerinin ekleri nedir? Bilinen geçmiş zaman eki arkadaşlar d, di. Duyulan geçmiş zaman ekimiz mış, miş ekimiz. E, şimdiki zaman ekimiz yor eki. Gelecek zaman eki ecek, acak eki. Geniş zaman eki er, ar arkadaşlar. Ancak şuradaki ünlü bazen hiç kullanılmaz. Bazen a, e, i, i, u, ü olabilir. Peki arkadaşlar e, dilek kiplerimizin eki gereklilik kipi meli malıdır arkadaşlar. Şart kipi sa, s ekimizdir. İstek kipi ise a, e, emirin kip ekinin olmadığını zaten biliyorsunuz. Peki haber kiplerini biz nasıl şifreleyebiliriz? Var mı bir haberimiz arkadaşlar? Size vereceğim haber şudur. Erecekmiş diyor. Erecekmiş diyor derken er ar geniş zaman, ecek acak gelecek zaman, mış miş kipeki, e, duyulan geçmiş zaman kipeki, d di bilinen geçmiş zaman kipeki, yor ise şimdiki zaman kipekidir. Gördüğünüz gibi beş tane kipekimiz var. Bu beş kipekinin beşi de bu şifremizde mevcut arkadaşlar. Ve ne diyoruz? Haberimiz var mı? Bize verebileceğiniz bir haber var. Nedir o? Erecekmiş diyor. Peki bir dileğimiz var mıdır arkadaşlar? Bir dileğimiz var mı? Dilek kiplerine baktığımızda Melisa emir yok. Melimalı gereklilik, sase şart. Buradaki y kaynaştırma, a istek eki, emirin de zaten kip eki yoktu arkadaşlar. Bu şekilde eğer bize zaman anlamı taşıyan bir kip vardır derse erecekmiş diyora bakıyorum. Hangisinde zaman anlamı taşımayan bir kip vardır? Zaman anlamı taşımayan bir kiple çekimlenmiştir dediğinde Melisa emir yok arıyoruz arkadaşlar şıklarda. Bir de burada size şunu hatırlatmamız gerekiyor. Ee, bize her zaman şimdiki zaman, duyulan geçmiş zaman, e, gelecek zaman var mı yok mu gibi sormayabilir. Bize der ki hangisinde eylemin yapılma zamanı ile söylenme zamanı aynıdır? Yani şimdiki zaman. Hangisinde eylemin söylenme zamanı yapılma zamanından sonradır? Yani önce yapıyoruz, sonra söylüyoruz. O halde geçmiş zamanlardan herhangi birisi arkadaşlar. Hangisinde eylemin söylenme zamanı yapılma zamanından öncedir diyorsa, yani önce söylüyor sonra yapıyorsak bu gelecek zamandır. Bize soruları bu şekilde de sorabilir. Hangisinde eylemin her zaman yapılma anlamı vardır dediğinde neyi soruyor bize? E, geniş zamanı sormuş oluyor arkadaşlar. Lütfen bunlara da sorularda dikkat edelim.